Evet arkadaşlar, bugün neden madende doğdum diye sorabilirsiniz. Bugün çok fazla maden yapıp altın se- altın ayakkabılar falan yapmayı düşünüyorum. Elmas bulursak da elmaslardan yapacağım. Ben altın altın ayakkabı yapacağım önceden, çünkü sonra Nether'a falan gittikten sonra çok lazım olur diye ben düşünüyorum. Sence nasıl lazım olabilir? Siz de düşünün. Bir bakın. Evet arkadaşlar. Şimdilikle bulmaya devam ediyoruz. İlk önceden bir tane bir tane altın bulmuştuk. Çok redstone oluyor. Bir tane adı neydi unuttum ama yine de işte ondan bulduk ama bir şey çıkmadı. Şuradaki zombiler olmasın diye öldürdüm. Bir yedinci level yaptı bizi arkadaşlar. Bu öyle bir şey de var. yedinci level yaptı arkadaşlar bizi. Şimdi bir yere düştük. Evet arkadaşlar. Bir daha bir buna baktık. Gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir düz bir alan gördüm derken Stronghold mu vurduk? Oo evet arkadaşlar, Stronghold bulmuşuz. Evet, bir Stronghold taşlarını, eşyalarını falan yaptık. Evet, bir envanterimizi açtık. Şu taşları koyup yukarıya çıkma çıkacağız. Evet, çıktık. Evet, çıktık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Taş kazma aldım. Evet. Şu an hala da gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kapıyı açtık çünkü Stronghold'u aramaya devam ediyoruz. Belki end portal buluruz. End çerçevesini belki çıkarız. <laughs> Arkadaşlar. Önceki tur e, köyde doğmuştum. Yani köy, köyü bulmuştum. Sonra köyde dolaşmıştım ve Stronghold'dan geri çıkacağız. Bugün e, altın altın ayakkabı falan yapacağız. Altın ayakkabı yapmadan ben bu madenden çıkmayacağım arkadaşlar. Evet, bir kazıyoruz. Envanterimize baktık ve kazmamıza vazgeçtik. Evet. Evet, her yeri kazıyoruz valla. Demir kazmamız var arkadaşlar.
Biraz e, aydınlatsın diye meşale koyduk. Arkadaşlar. Evet. Meşalemizi kırdık çünkü iki tane meşalemiz kalmıştı. Bir tane daha meşalemizi kırdık arkadaşlar. Bir tane daha kırdık. Ve bayağı bir kırdık arkadaşlar. Şimdi redstone meşalesi vardı bize iki tane, onu alacağız. Aldık arkadaşlar. Şimdi koyduk. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biraz altın bulacağım. İnşallah buluruz. Love. Orada dikkat etmedim ben lava. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi evet, şimdi Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Ve evet. Aşağı doğru kazacağız. Bir eşyalar falan bulacağız. Evet. Demir kazandım. Şimdi aşağıya doğru kazıyoruz. Neden bilmiyorum ben de. Canım istediği için kazdım arkadaşlar. Evet. Şimdi yukarıya çıkacağız. Evet. Yukarıya çıkıyoruz. Şimdi yukarıya çıkma. Ya çok az kaldı arkadaşlar. Çıktık. Evet arkadaşlar, çıktık yukarıya. Bu arada şey, elmas ayakkabıları falan yapmam video dışında yapacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bu arada dün Fener Benfica maçı vardı. Nedense söylemek istedim. Evet, toprağımızı aldık. Oradan çıkacağız. Evet. Çıkıyoruz. Bir adım, iki adım, üç adım, dört adım, beş adım, altı adım, yedi adım, sekiz adım, dokuz adım, on adım. Ve toprağım bitti. Kazdık. Buralarda yiyen altın bulunursa çok iyi olur. Altından sonra ben elmas şeye geçeceğim. Sırasıyla yapacağım arkadaşlar. İnşallah elmas da buluruz. Demir kazmamızı aldık. Orada altın gördüm arkadaşlar. Altınlar, evet.
Evet arkadaşlar, altın gördüm. Altını aldım arkadaşlar. Daha fazla varmış arkadaşlar. Çok şaştım. Evet. Altınları hala alıyoruz ve çok daha fazla varmış. Varmış hala arkadaşlar. Evet. Altınları kazıyoruz. Bir altınları bir kazalım arkadaşlar. Hala altınları kazıyoruz. Evet. Hala altınları kazıyoruz. Hala hala hala. Ve bütün altınlarımız bitti. Yani bütün altınları topladık ve on iki tane altınım olmuş arkadaşlar. yirmi tane dişeyim, bunları pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hala da bir şey bulduk. Bulamadık. Belki demir buluruz. Diamond'um var hala da. O kadar da bir şey bulmadık redstone'dan başka. Hatta redstone'dan sadece altın bulduk. O kadar arkadaşlar. Hala redstone buluyoruz. Ama yine de redstone kazılıyor. Neyse arkadaşlar, redstone'u kazmadık. Bilerek kazmadık çünkü elli dört tane redstone'umuz varmış. Evet. Biraz demir de bulacağız. Evet, demir bulduk arkadaşlar. Demir bulduk. İki tane bulduk ama. Zaten demir setiz arkadaşlar yani. Demir bize bir önem sağlıyor mu bilmiyorum ama. Neyse. Arkadaşlar. Evet. Gök gürültüsü çarptı bu arada. Duyanlar var mı? Evet. Evet. Demirler bulduk. Üç tane demir bulduk arkadaşlar. Üç tane demir. İyidir. İyidir vallahi üç tane demir. Zaten yedi tane demirimiz bizde vardı. Evet. Kaydı. Dur dur.